Fıstıkların da çok güzelmiş de Azra'nın hiç sesi gelmiyor. Azra nerede? Azra! Hira! Hira! Topum kaçtı. Ne oldu Azra? Nereye kaçtı topum? Buraya. Dur alayım. Azra orada bir şey var.
Aa, bu kapıyı açık bırak. Ne oldu? Ne oldu?
Anne çalılıkların arkasında bir şey var.
Nasıl bir şey anneciğim? Köpek falan vardır.
Hayır, şöyle.
Nasıl?
Beyin suratlı.
Ne diyorsun anneciğim? Ya siz güneşte fazla kaldınız galiba.
Üç gözlü.
Yürüyün bakayım. Yürüyün bakayım ne var. Yürüyün bakayım ne var orada. Çalılıkların arasında bir şey görmüşler.
Ne var?
Nerede gördünüz?
Çalılıkların
Nerede gördünüz?
orada.
E hani hiçbir şey yok.
Ha?
Hiçbir şey yok.
Gitmiş mi?
Bir şey söyleyeceğim. Buralarda o zaman çok dolaşmayın ama bence siz hayal gördünüz. Burada bir şey yoktu. Bence siz bu tarafta oynayın anneciğim. Tamam mı? Daha dikkatli olun. Bir daha görürseniz bana haber verin, oldu mu?
Tamam. Anne burada.
Hani nerede? Hani?
Anne o görmedin mi?
Kızım ben buradayım işte. Siz hayal görüyorsunuz ya.
Hatta gırt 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 yaptı, çocukları yedi.
Tamam, siz burada biraz şey yaptınız galiba. Hayal dünyasına daldınız. Hadi gel anneciğim, biraz şu taraflarda oynayın, tamam mı? Daha farklı yerlerde oynayın.
Tamam.
Ha sen de mi gördün Mira?
Hayır.
Sen gör, bak Mira görmemiş Hira.
Evet.
Bence onlar hayal gördü.
Ben zaten görürsem onları öldür. Çocuklar bir şey yapamazsa öldürürüm onu, gider.
Tamam bak Mira sizi kurtaracakmış ama yine bana haber verin bir daha görürseniz, tamam mı?
Ben onu böyle terlikle döverim.
Aa, dikkat edin, ben gidiyorum şimdi, güzel güzel oynayın.
<laughs> Ben ona